Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl göstereceğim. Nasıl bu sihir paketindeki eşya nasıl bedava alınır? Hazırsanız göstereceğim. Arkadaşlar, kaç saattir video çekmeye çalışıyorum. Bir de arkadaşımla video çekmeye çalışıyorduk. Yani hep yani videoda uygunsuz hareketler yapmaya başladı arkadaşlar. Yani hiç videoda olduğumu bile fark etmedi. Yeter yani. O yüzden yani arkadaşlarınızı falan bozmayacağım. Yine de. Ama gerçekten yani yeter. Biz takas yapma videosu çekecekken o kaç saattir kabul etmedi. O yüzden ben de video çekmemeye karar verdim. Zaten çevrim içi değil. Her neyse. Gitmem şu an. Üf. Arkadaşlar ya, çekilseler 10 yıl sürüyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta bir tane parça var. Bunu alabilirsiniz ve arkadaşlar bunları da bedava alabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın.